Merhaba arkadaşlar. Ee, saat beş mi saat dokuz mu bilmiyorum. Futboldan geldim. Saat sekize başlıyor. Saat bir saate kadar çalışıyoruz arkadaşlar. Saat galiba dokuz. Ve ben burada dinleniyorum. Hem dinleniyorum hem arkadaşlarım videosunu açmaya çalışıyorum abicim. Bu ne biçim bir rezillik. Bu ne biçim bir rezillik ya. Ben anlamadım ben. Ben bunu anlamadım yani. Ben bunu anlamadım. Bakın isterseniz abicim, bakın ya. Atmaya çalışıyorum yarım saattir. Gördünüz ha, değil mi? Gördünüz lan. Abicim iki saattir burada atmaya çalışıyorum. Futboldan gelmişim. Dinlenerek atmaya çalışıyorum. Bu ne ya? Videoyu video at video atıyorum. Video yüklenmesini bekliyorum. Videoyu tekrar daha atıyorum. Bir sürü video çekmişiz oğlum. Bu ne o? Abicim. Tabii siz orada Doruk, Doruk, Doruk bir şeyler çekmesini bekliyorsunuz. Doruk'un bizim videolarımızı açmasını bekliyorsunuz. O kadar da kolay değil o, o işler. Evet. Misafirimiz geldi. Anne ben bakarım.
Tamam bak oğlum.
Evet arkadaşlar, grubumuzdan bir kişi.
Kim o Doruk?
Anne sevdi. Buyur kanka.
Gelecek mi kanka?
Geliyorum. Arkadaşlar bugünlük videoyu kesiyoruz.